Of of of.
Fatih! Bil bakalım kimin tatili çok güzel geçti. <laughs> Önce sen anlat o zaman.
Hayır, sen anlat.
Tamam. Nereden başlasam? Otele girer girmez güler yüzlü insanlarla karşılaştım. Check-in yaparken hiç bekletilmedim. Benimle otel ve çevresiyle ilgili çok güzel bilgiler paylaştılar. Hele ki odamı sana anlatamam. Wow! <laughs> Yaşasın! Her yer o kadar temizdi ki Fatih. Yatağım bembeyazdı ve mis gibi kokuyordu. Ayrıca ne istersem hemen o an oluyordu sanki. Odama kahvaltı bile gönderdiler. Kendimi evimde gibi hissettim. Otelin tüm çalışanları o kadar güler yüzlü ve profesyonellerdi ki hayran kalmamak elde değil. Kime ne soru sorsam hemen cevap alıyordum. Sanki herkes her şeyi biliyordu. Her şey ama her şey çok güzeldi. Onlara bunun nasıl olabildiğini sordum.
Nasılmış?
Her şeyin bu kadar güzel ve bu kadar düzenli olmasının sebebinin aldıkları eğitim olduğunu söylediler.
Eğitim mi?
Evet, meslek liselerinde konaklama ve seyahat hizmetleri alanında eğitim görmüşler. Bu alanda konaklama ve seyahatle ilgili tüm aşamaları öğrendiklerini söyledi. Ve öğrendikleri en önemli şey de neymiş biliyor musun?
Ne?
İnsanların gülüşlerini ve mutluluklarını paylaşarak onlara kendilerini evindeymiş gibi hissettirmek. Ah Fatih, nereye? Tatilini anlatacaktın.
Sonra anlatırım. Artık lisede hangi alanı tercih edeceğimi biliyorum. Görüşürüz Zeynep.
<laughs> Alanda görüşürüz Fatih.